Keşke şu gemide olsaydım.
Neden? Niye ki?
Uzaklara giderdim. Kalmazdım burada.
Azra inan bana kaçmak, uzaklara gitmek çözüm olacağını sanıyorsun ama çözüm falan olmuyor. Çünkü sen giderken kendini de yanında götürüyorsun. Aklındaki o düşünceler, kafandaki o sorular, problemler hepsi seninle birlikte geliyor. Giderken her şeyin çok güzel olacağını, huzurlu bir hayata kavuşacağını falan düşünüyorsun. Ama öyle olmuyor ne yazık ki.
Senin de öyle mi olmuştu? İtalya'dan buraya geldin.
Yok ben öyle olmadım.
Neden?
Çünkü seni buldum. Sana aşık. Ah. Öyle işte ya.
Yine de böyle uzaklara gitmek çok güzel olabilirdi.
Aslında keşke beraber İtalya'ya gitsek senin. Sana bizim evini, yani Roma'yı falan gezdiririm ilk önce. Ondan sonra atlarız trene, bütün İtalya'yı gezeriz. Çok güzel olur yani.
Gerçekten çok güzel olurdu.
Ama neden olmasın ki? Sana söz veriyorum. Bir gün İtalya'ya beraber gideceğiz ve her yeri beraber gezeceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
E peki sen İtalya'daki evini hiç özlemiyor musun?
Benim İtalya'da evim yok ki.
Nasıl?
Hani vardı ama artık yok. Öyle yani.
E ne oldu oradaki evinize?
Ha şey öyle değil ya. Ev o yerinde yani. Ev duruyor yani yerinde ama biz dönemiyoruz ki zaten.
Niye dönemiyorsunuz?
Yani eyvah.
Ne?
Eyvah geliyorlar.
Kim geliyor?
Adam Azra benim saklanmam lazım acil hem de.
Ya niye saklanacaksın? Dur düşeceksin. Niye saklanıyorsun?
Ben nereye saklanacağım? Azra bir şey söyleyeceğim sana. Sana sarılabilir miyim lütfen?
Ne?
Sorma bir şey. Sana sarılabilir miyim lütfen Azra? Lütfen.
Zola. Zola. Zola.
Ha. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani sonuçta biz arkadaşız değil mi? Arkadaşlar böyle günler içindir.
Haklısın.
Öğle servisinin saati falan geliyordur. Geç oldu. Şey yapalım, dükkana gidelim en iyisi.